S S S selam arkadaşlar, Muhammed Ceylan yeni doğum hepsi hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Football Life Simulator oynuyoruz. Oğlum on numara lan, bunların bunlar fark ediyor mu lan? Pozisyon diyor, teknik diyor. Ama pozisyon bilgim ve tekniğim çok iyi olduğu için ben gidiyorum. Dribbling yok, dribbling yok, dribbling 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 de full. Oğlum ben antrenman yapmama gerek yokmuş. Ben gidiyorum. Hocam bir şut çekelim ya. Şutun adı bir ayrı oluyor. Ya antrenmana bak, antrenman olmasa dahi gelirim stadyuma şutumu çekerim. O kadar efsane bir şey. Abi oğlum yeter. Gel babana gel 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 gel. Biraz antrenmanımızı arttıralım. Şimdi ilk maçımızda şov yapmamız lazım çünkü. İzle baba. Oğlum ya abi. Video dışında kasmıyorum bu arada. Ya yetenek diyelim ben. Yetenek derim. Oğlum artık var ya hesaplamıyorum lan. Tık bak tık. Aa şey. Tık. Oh no no. Bak diğer videoda sabah çekmiştim diye heyecanlı. Senin ben heyecanımı dubalara mı vurmaya çalışıyorum? Duvarı devrilir mi lan? Yok o kadar da değil. Get altın şöyle mesela direkt bak falsosuz. Oğlum çok temizim be. Evet şimdi bir geceyi atlatalım. Oğlum hepsi kapalı. Stadyum bu da kapalı. Heh tamam. Zaman atlamış, para geldik. Selamun aleyküm. Ya oğlum bu Rory buradan çıkmıyor. Bir de bana ne diyordu? Arada antrenman da yapmak lazım lan. Yürü git. Bekle abi. O. Lan nasıl hesaplıyorum lan bunları? Buradaki herkesi düşürebilir miyim? Nasılsın sen hanımefendi? Bu arada gözleriniz maviymiş. Merhaba. Burada eğlenmek için sabırsız... Yok bu sesi oğlum diğerlerinde kullandım. Bu sefer değişik bir şey yapmam lazım. Merhaba. Burada eğlenmek için sabırsızlanıyorum. Seninle tanışmak keyifli. Vallahi benim için öyle değil. Ne habersin? Bağırarak konuşuyorum herhalde. Büyük harfle yazdığıma göre. Ben harikayım. Teşekkürler. Sen nasılsın? Eğlenmek için buradasın değil mi? İlişki puanı artı beş mi? Oğlum ben buradan yürürüm. <laughs> Heyecan var anlaşılan. Burada enerjin çok yüksek. Bu harika. Tamam görüşürüz. Herkes ne ara yattı ya? Aa bu kim? Ha? Ben bunlarla sohbet etmem. Ne yapıyorsun oğlum? Mal mısın la? Hayırdır lan baba? Altayr yüz yüz. Mont Black Barbant mı oynuyor? Bugün benden daha iyi içebileceğini söyleyen <laughs> biri vardı. Adını hatırlamıyorum ama sen ona benziyorsun. Tabii sensin işte. Belki mahalle geçer. Ne oluyor oğlum? Dola yakala yaklaşma. Lan yere git lan. Yere git lan. Lan siz oğlum sen erkek misin lan? Sen yürü git hele. Ne habersin? Şu an meşgulüm mü? Lan kes. Yine mi oğlum ya? Bekle, top oradan geçiyor mu? <laughs> Ne oldu lan keratalar size? Ne yapıyorsunuz oğlum orada? Aç lan şu kapıyı. Aç lan şu kapıyı. beş bira mı iç? Hayır içmem abi. Yok yok. Oyunu bırakırım. Oyunu bırakırım ki. Hey seni <laughs> tanıyorum, futbol oynuyorsun değil mi? Aynen kardeşim. Bak beş bira gözümü kapatacağım. Gözümü lan Ramazan ayındayız oğlum ya. Pahalı bir de ya. Pahalı ya. Oğlum kalkın la, oturmaya mı geldik? Kalksanız oğlum, sen niye masanın üstünde yatmışsın ya? Yat yat yere yat. Senin ne önceliğin var? Şu bana artistlerine ne yapıyor? Yoga mı yapıyorsun oğlum? Bu ne lan? Ya oğlum yapma, gözümü kapatıyorum. Asla içmeyin. Güzel bir şey değildir. Bilmiyorum ama güzel bir şey değil zaten. Bu ne oğlum? Sen plajdan mı geliyorsun? Bu ne hal ya? Ramazan ayındayız kardeşim ya.
Oğlum dediğimiz şeye bak, yaptığımız şeye bak. He bu gazoz oğlum, gazoz ya, ne bir ne yok. üç bin, oho beş tane, elli tane, altmış tane. Oğlum aşıkları kavuşturmak sevap sevap. Ramazan ayında haydi. Biraz daha, biraz daha. Bir... Maya hala yaşıyor mu? Ya Maya bu halde bile bak. Sen niye yerdesin? Herkesin kaynaştığı yer <laughs> burası, hayatın tadını çıkartıyorum. Yeter tamam. Oho bir tane daha mı? Oğlum elli tane içtim lan. Mübarek tüm gol bonusu, maaş bilmem ne hepsi buraya gitti. Vay senin hakkında yanılmışım işte iki yüz doların. Oğlum aslında parayı çıkarttık mı? Yok çıkartmadım, ben biraz yanlış, yolu yanlış çizmişim. Ama en azından İşte bu. Güzel yere kustuk hayatım boyunca bu anı bekledim. Ben gidiyorum, ben gidiyorum ya, vallahi ben gidiyorum. Yeter uda. Ben gideceğim evime yatacağım. Mis gibi lavabom gelmiş zaten. Ben evim dışında lavabomu yapamam. Hele okulda hiç yapamam. Okulda büyüğünü yapan zaten Thanos falandır lan. Bir maç özeti falan izleyecektim de. E, hiçbir maçı çıkmadığım için özet de yok. Öyle bir sıkıntımız var. İçmeyi bilmiyorsan Muhammed Ceylan geceyi fazla abarttı ve alay konusu oldu. Sporcular ders olsun. Oğlum lavaboda bayıla mı kalmışım? Ramazan Ramazan içti diyecekler. En azından onu yazmamışlar. Güzel. Dostluk maçı gerçek takımdan önce kendini rakip takımına karşı test edebilirsin. Abi sonunda iki de bir dostluk maçım var. İşte bu, sonunda maçıma çıkıyorum. Enerji cartçut her şey full, ben direkt gidiyorum. Ben direkt maça gidiyorum. O kadar heyecanlıyım ki ortaokul turnuvasına katılacakmışım gibi bir his, arzu. Sonunda maçıma gidebilirim. Saat on sekiz tarihinde mi? Önden gidip bir antrenman mı yapsak hocam? Kardeşim en son seni biraz trolledim ama sıkıntı yoktur inşallah. Gelişine. Lan oğlum şut çeksene. Şöylemesine doksana. Kalecimiz iyiymiş, güzel. Kaleciye itiyorum. İzle baba, sen bunu kurtar. Pardon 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 pardon. Geri gel geri gel geri kale kale kale. Kale boş şut. Onu bile atamadı. Sana güzel bir penaltı çekeyim hele. on numara koydum baba, gel gel gel. Oğlum bu kadar yakından olma bak, ceza yersin, kırmızı kart yersin. Hadi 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 hadi. Hadi. Ne diyorsun? Hadi bunu da kurtar. Yeter baba, haritaya geri dönüyorsun. Maçımız başlıyor çünkü. İşte bu. Galata United mı? Oo, Galatasaray maçımız var. He pardon pardon, Galata United hocam. bir, iki, üç. Geçerim onu. Sıyrıl. Senin ben senin yapacağın işin. Senin ben gelmişini. Abicim yapsanız da bir şey. Maç bitti. Heh, hadi hadi hadi. Ver. Verdi topu. Direkt pas. Direkt pas. Koş. Koş. Ver pası. Ara pası. Ara pası. Ya hadi ikinci yarı bir şeyler yapmam lazım. Hocam beni alma. Hocam ben gol atacağım. Hocam beni alma. Hocam. What the hell? Ne diyorsun? Buradan atmam lazım. Buradan atmam lazım. Gelişini. Yu çekiyorlar ya. Lanet olsun dostum. Lan üst direği nasıl çarpıyor ya? Abi ya top farklı bir şekilde dışarı mı çıktı? Belanızı be. Abi yürü git ya. Ben başlarım ben böyle oyuna.
La başlarım lan. Kesin lan. Susun lan. Git abi. Ba başlarım barına marına kızına ha. Çalışmıyoruz abi. Hep o Rory var ya, Rory. Gece gündüz barlarda geziyor. Bir antrenman yaptırtmadı bize. Yani ben antrenman yaptım ama abi böyle bir şey yok ya. Yat abi yat ya. Başlarım böyle oyuna. Sinirlendim ya. Abi o kadar antrenman yaptı lan oğlum, bir şut ya, iki saniye ya. iki saniyeyle kaçırmış olamam ya. Mübarek her seferinde bir litre bırakıyor buraya. Dün mesela bir buçukta ama bugün bir litre. Gelişme var. Ha, biraz tutmuş olabilir. Hadi oğlum şu üstünü çıkart ya. Küflendi baba ya. Hemen yemeklerimizi ayarla. Hemen hemen hemen. Baba bu sefer pahalı güzel bir şey mi yedireceğim sana? Karnını doyurmak lazım sana. Sana güzel bir ızgara tavuk. Şuradan da kahvemizi açalım. En pahalısına güzel bir kahve. Bir buçuk dakika mı? Oha oğlum. Oyun zaten bir buçuk dakika. Kendi filmini çıkartmanın zamanı gelmiş. Kapat lan şunu. Abi ben... Kapat şunu, kapat. Kapat şunu, kapat. O kadar irite ediyor ki şu ses beni. O kadar yani sinirlendiriyor ki. Yemeğimizi yiyelim. Kahve bir buçuk dakika nasıl hazır oluyor? Ben hala oradayım. Kaç dakika kaldı? Yedik mi? Oğlum ağzım ejderhaya döndüm lan. Karnımız tok, her şeyimiz tok, enerjimizi de fullledik mi direkt gideceğim antrenmana, iki pas yapacağım. Barama barına marına başlarım bak sana. İki Acun, hadi Acun. Acun bu kadar bekletmiyor lan hediyeleri açarken. Güzel güzel şunu kafana dik. Sonra gidelim sonra gidelim antrenmanımızı yapalım. Yeter baba. Yeter, gözünü seveyim. Başlarım sizin barın lan bar bar diye var ya, hayatımızı sömürdünüz. doksana bu kadar. Bu kaleci beni, beni geliştirmiyor ki bu kaleci. Her şeyi yediği için. Ya antrenman yapamıyorum. O kadar basit bir kaleci ki. Ne yapıyorsun oğlum? Olan yeteneğimi de sömürüyor. Ben diyorum herhalde kaleciler bu kadar basit. Hiçbir kızla mızla kimseyle görüşmeyeceğim. Ben hemen sporumu hızlıca yapacağım. En zor. En zor al baba. Hadi lan hadi lan. Hadi oğlum daha hızlı lan, daha hızlı. Benim, benim var ya dünyanın en iyisi olmam lazım. Cole Palmer'ın attığı penaltı gibi. Bu tür yenilgiler bizi daha da güçlendirecek. Abicim siz mal mısınız ya? Vallahi billahi mallar. Merhaba ben Muhammed Ceylan, adını duydum. Burada gerçekten çok çalıştığını görebiliyorum. Sen de futbol geçmişe sahip biriyim. Merhaba. Evet ben Wayne Craze. Eski bir prof... Bu nasıl profesyonel futbol? Lan girin. Herkes de profesyonel futbolcu olmuş. Herkesin abisi de dünya şampiyonu mübarek. Türkiye şampiyonu. Hadi baba hadi. Hızlı hızlı bandılını yap. Antrenman hadi. Hadi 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 hadi. Yapabilirsin. Ege Fitness boşuna mı izledin oğlum? Ege Fitness lan. Bunu var ya uzun süredir geceleri düşünüyorum. Seninle gurur duyuyorum hala. Burada mı? Ha tamam. Pardon pardon pardon. Çıkışı bile unuttum, o kadar güçlü spor yani. Beynim tamamen spordu. Akşam olsun. Heh, akşam güzeldir. Son kez bir bara gidelim. Bir ortalığın ortalığın bir içinden geçelim. Ne kadar boş beleş insan varsa hepsi burada. Lan gidin oğlum bir kitap okuyun lan. Sen üç yaşında değil miydin oğlum? Pardon sen.
Futbol maçı var mı? Belki birlikte şeyler izleriz. Yok. İstemiyorum lan seni. İstemiyorum lan seni. Bu top var ya o kadar rahatlatıcı bir şey ki. Ama bu hanımefendi harbi diyorum. Lan sen spor yapıyor musun? Dur bir dakika, sormam gereken bir şey var. Merak ettiğimden dolayı. Bu gece güzel bir sohbet oldu. Devamını getiririz değil mi? Kabul ediyorum. Eğlencelisin işte numaram. Numarasını aldım. <laughs> Rory başardım lan Rory. Rory başardım. Kızın numarasını aldım lan. Rory kızın numarasını aldım oğlum. Vay canına, hızlı davranmışsın. Biraz bize biraz detay var. Buluştuğumuzda neler planlıyorsun? Ben orada yanlış bir... <laughs> İnşallah görünmez. Selamünaleyküm. Şu iki kişiyi durdurabilir misin lütfen? Kavga ederek kötüsü. Lan ne kavga ediyor oğlum lan, bunların kavgası ne yarar lan? Bunlar kibrit lan, kibrit oğlum. Hemen ilgilenirim, merak etmeyin. Oğlum hayırdır lan, bu site çocuklar lan bunlar. Oğlum bunlar kavga etse ne yarar lan? Yere git hele sen ya. Oğlum yürü gidin hele lan, kıza rahatsız vermeyin. Harikasınız. Sizi burada görmek gerçekten büyük bir şans. Ya ben de oğlum. Ablacım lütfen. Oğlum çok benzemiyorlar mı? Bir dakika. Bu onun ablası mı lan? Bir dakika. Çok ablası galiba. Ablam lan şuradaki. Köşedeki sarışın ablan mı? Eyvah, kendimi inşa buldum. Ama kimse sarı değil. Ben buradayım. Senin için burada var. Senin için burada ne var? İlişki seviyesi yüzde elli beş. Ablasını sorarak yüzde beş artı beş aldım lan. Ben buradan yürürsem maç falan unuturum hepsini. Meşgul etmem gereken birileri var. Top sekme oğlum ya. beş liraya aldık tamam da. Heh tamam. Görevimi yerine layığıyla getirdim. Şimdi gidebilirim. Eve yatabilirim. Yatalım baba. Yarın maçımız var. Yarın maçımız var. Çok çok şükür yarın maçımız var. Oğlum altısı mı? Bu senin ilk maç günün. İşte budur. İşte bu. Tek bir dileğim var. Mutlu ol yeter. Oğlum biraz daha ya, yalancılık olmaz bizde. Tam ortaya. Tam ortaya. Bekle bekle geliyorum bekle. Sakin ol sakin ol sakin ol. Bekle. yedi adım. bir, iki, üç. Geliyor, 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 geliyor. Gelecek ay maaşının tümünü alıyorum. Tamam mı? Gol mü oldu lan? Gol olmuş. Bir tane daha. Hadi bunu saymadım. Hadi bunu bunu saymadım. Tamam tamam. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Gol! Gol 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 gol. Sü. Fiçer geldi televizyon. İşe para sonuç. Sü. yedi saat otuz beş dakika sonra. Baba sonunda sonunda başardık lan. Oğlum başardı anne. Sonunda ilk maçıma çıkıyorum. Rakip takım taraftarlarımıza teşekkür ediyorum maça geldikleri için. Yüzünüzü kara çıkartmayacağım. Baba rahatta kal. Hakem bak doğru maç, maçı doğru yönet. Bunların hepsi niye birbirine benziyor lan? Ne oluyor oğlum? Ne bu, ikiz takım mı? Bizim kaleciye benziyorlardı. Galata United mı? Başka takım yok mu oğlum bu ligde? No, oha ama ya. altıncı dakikada gol yeme ya. Hocam su içiyorum ben, sakin olun. Hadi. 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 Bırak abi ya. Faul iki yedik lan. Gerçi yemiştik. Attım. Asisti ben mi yaptım? Aç ortayı. Aç ortayı. Aç. İşte bu.
Baba çay çay çay. Ne oldu oğlum, ne oldu lan, ne oldu? Ne oldu oğlum? Ne oldu lan? Ne oldu? Oğlum memleket takımı ya, sakin baba. Müba o penaltı. Penaltı kullanıyorum. Topun başında soğukkanlı Muhammed Ceylan. Soğukkanlı bir şekilde rakip takıma güzel bir şut atacak. Vurdu. Nasıl çıkarttı? Nasıl çıkartıyor baba ya? Yürü git hele ya. Hocam pardon ya. İkinci yarıda birbirimizi daha fazla destek olun. Takım arkadaşlarımız daha iyi iletişim kuracak. Onları motive edeceğim hocam. Sakin olun. Bu maçı buradan çevireceğim. At pası. At pası. Geçersin. Geçersin. Hayır ya. Ya düz vursana işte. O kadar da... Hadi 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 bunu geçmemiz lazım. Hadi lan. O bacak arası. Bacak arası mükemmel sıyrıldın. Vur. Gol! Uzaklardan mükemmel gol. Mükemmel gol. Mükemmel gol. Çeviriyoruz lan, hadi lan hadi lan hadi lan. Bak mükemmel çalım attın. Mükemmel ilerledin. Ya oğlum yemeyin şunları ya. Oha oğlum ver frikiyi ver. Buradan atmam lazım. Sakatlandı mı? Hayır. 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 Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Oğlum bir an önce şu oyunu çıkarın. Acayip acayip heyecanlandım lan. Bekliyorum. Bunun devamı olacak arkadaşlar. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Seviyorum sizi. Diğer oyunlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.